Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videodan hepinize selamlar, sevgiler. Hepiniz üçüncü devreye hoş geldiniz. Giresunspor konuşacağız. Giresunspor gündemi biraz daha hareketlenmeye başladı diyebilirim. Görüşmeler hızlandı ve e, buna bağlı olarak da transfer tahtasıyla alakalı bazı adımlar atıldığını düşünüyorum. Yani bu ziyaretler sadece ziyaret olmadığını düşünüyorum. Muhtemelen altı doludur. Ve bir yandan da oyuncularla alakalı transfer gelişmeleri olabilir. Oluyor da aynı zamanda işte biz yapıyoruz, yalanlanıyor veya bir haber veriyorlar, altı bomboş mesela. <laughs> Bunları konuşacağız. Şöyle karşılıklı biraz dertleşelim istiyorum sizlerle beraber. Videoya geçmeden önce bir abone ol tuşuna basın, bir de like atın. Sonra yorumlarda buluşalım. Beraber konuşalım. Şimdi dediğim gibi görüşmeler hızlandı. Geçtiğimiz günlerde Dursun Özbek'le yapılan bir e, görüşme var. Bir ziyaret yapıldı kendisine. E, onun haricinde birçok yere aslında ziyaret yapıldı ve bu tarihlerin de işte yavaş yavaş Ağ- Ağustos'un sekizindeyiz zaten bugün ve tarihte artık ilerliyor ve vakit daraldığı için artık daha somutlara adım atılması gerektiğini ve e, ziyaretlerin sıklaşacağını zaten geçen hafta videoda söylemiştik. E, o yüzden beni çok da fazla şaşırtmadı ama gelinen noktada hepimizin beklediği şey artık bir an önce nihayete ermesi. Yani seçim oldu, bitti, her şey tamam. Hiç çok üzerine konuşacak bir şey yok. Yönetim görevine devam ediyorsa bu transfer tahtasını açmakla yükümlü. Biz de eğer transfer tahtasını açarken bazı şeyleri konuşmamamız gerekiyorsa eğer konuşmayacağız dedik. Takip ettiğimiz kadarıyla da yani en azından e, kamuoyuna anlatılanlar veya yapılan paylaşımlardan gördüğümüz kadarıyla da çalışmalar hızlanmış. Umarım hayırlısı olur Giresunspor için. Hepimizin beklentisi bu ve burada bir konuda anlaşmamız gerekiyor. Yani biz Giresunspor için bir şey yaparken veya Giresunspor'un herhangi bir oyuncusuyla alakalı bir haber yaparken, bir şey konuşurken, işte ben burada video çekiyorum mesela ve bunların hepsini bir araya topladığınızda Giresunspor menfaatleri için bir şeyler yapmaya çalışan bir kardeşiniz olarak görün beni. Evet, herkes kendi işini yapsın. Gazeteci gazeteciliğini yapsın. Yorumcu yorumculuğunu yapsın. Transfer haberi veren kişi transfer haberini versin. Ve birlik beraberliğe ne kadar ihtiyacımızın olduğu şu günlerde birbirimizle uğraşmak yerine daha çok birlik olmaya çalışsak mesela, yani olamazsınız zaten, orası ayrı konu da. Yani ben e, Hakan Karaahmet zamanında aynısını söylüyordum. <laughs> Nait Yamak zamanında aynısını söylüyordum. Şimdi de aynısını söylüyorum. Ama şöyle karşıdan baktığım zaman size birlik olamayacak kadar artık iş şahıslaşmış. Birlik isteseniz de olamayız. Ve bunun sebebi ben değilim. Olsak böyle de olmaz bu arada. Yani kapalı kapılar ardında konuşuluyor her şey. Birkaç bilgiye ulaşan kendini kanaat önderi sanıyor. Mesela bir laf atıyorsunuz ortaya.
İnsanlar merak ediyor. Evet tamam, bu da bir stratejidir. Saygı duyarım. Ama bu iş böyle yapılmaz. Bu iş böyle yapılmaz. Eğer kaynağınıza güveniyorsanız, size haber veren kişiye güveniyorsanız eğer bam diye yazarsınız böyle. İnsanlar da ne olduğunu bilirler. Biraz cesaret işi bu. Yani gerçekten. En son yaptığım haberden sonra Şahin'le alakalı biliyorsunuz Göztepe'nin Göztepe'ye önerildiği haberini yapmıştık. Ee, Göztepe tarafı durumu değerlendirdi ve Giresunspor Kulübü ile iletişime geçtiği haberini yapmıştım. O görüşmede istenen rakam üç yüz seksen bin euro diye yazmıştım. Sonra bazı tepkiler geldi ve ben e, biraz düşündükten sonra şöyle bir sonuca vardım. Yani evet, haklılık payı olabilir. Ee, burada rakam konuşmak en azından bu safhada resmi teklif yokken rakam konuşmak doğru olmayabilir. Yarın öbür gün farklı bir rakama gönderirsiniz ve bu rakamı gelip sizin önünüze koyabilirler. Bunların hepsini kabul ediyorum. Konuyu biraz daha altını deşmek istiyorum. Yani dün akşam itibariyle o konuya biraz daha yoğunlaşacağım. Hatta Rizespor Göztepe maçı var. Neden olmasın? Belki bir Rize yaparız hafta sonu. Yaptığım haber üzerinden veya yaptığım herhangi bir haber üzerinden beni yalanlıyor olmak ya da beni yalanlamaya çalışmak en azından sadece komik. Onu bir söyleyeyim. Hiçbir yere varamazsınız. Hiçbir yere varamazsınız. Varamadınız. Erkan Anapa transferinde aynısını, aynısı oldu. Varamadınız. Ve yine varamayacaksınız. Onu söyleyeyim. Ben kaynağıma güveniyorum. İstihbaratıma güveniyorum. Ama bu konuyla alakalı önünüze somut bir şey koyacağımın sözünü de veriyorum. Önünüze somut bir şey koyacağım. Elimde somut bir şey var da daha somut bir şey koyacağım. O zaman konuşanlar gördükleri karşısında ne söyleyebilecekler çok merak ediyorum. Ama bunun örnekleri fazlasıyla yaşandı. Yani en yakın örnek mesela sezon içerisinde Erkan Anapa'da oldu. Yalanlandım. Sonra da aa böyle miymiş oldu. Yapmayın. Hiçbir yere varamazsınız. Ne oldu mesela? Hayır, böyle mi oynayalım? Karşılıklı bu şekilde mi oynayalım? Eğer bu şekilde oynayacaksak bu sizin kazanabileceğiniz bir yarış değil. Ne oldu mesela? Giresunspor oyuncularından bir tanesi iki farklı kulüp ilgileniyordu. Biri daha yakındı. Biri işi bayağı ilerletmişti. Giresunspor'da oynayan oyunculardan bir tanesi için. Ne oldu o iş? Yazdık, değil mi? Haberleştirdik. Bu kulüplerden bir tanesi ilgisinin olmadığını söyledi. İki farklı yöneticisi. Diğer kulübün, o yakın olduğu söylenen kulübün direkt başkanına ulaştım. Oyuncunun kim olduğunu sordu bana. Oyuncunun kim olduğunu sordu bana. Yani oyuncudan haberi yok. Oyuncuyu tanımıyor hiçbir şekilde. Yani bu oyuncuya ilginiz var mı dedim. O kim dedi bana. Yani eğer beni yalan haber yapmakla itham ediyorsanız eğer bu şekilde oynamayalım. Böyle olmaz. Bu takım transfer tahtasını açacaksa eğer biz hepimiz birlik olmak zorundayız. Ama kişisel ufak tefek böyle komik komik işlere gireceksek eğer siz bana yaparsınız, ben size yaparım ve bunun sonu gelmez. Tekrar tekrar söylüyorum. Bu hiç kimsenin kazanabileceği bir yarış değil. Saygı duyuyorum. Mesela yapıyorsunuz, yazıyorsunuz.
Bazen sınırları da aşıyorsunuz. Sekreter değilim. Ama çok güzel not tutarım. Çok güzel not tutarım. Benim Göztepe Şahin haberimden sonra insanlara çıkıp söz verdiniz. Göztepe tarafına ulaşacağım ve konuyu soracağım. İnsanları bilgilendireceğim diye. Geçen hafta. Bak bu haftanın sonuna geldik. Cuma'ydı zaten. İki hafta oldu. İki haftadır insanlar sizden bilgilendirme bekliyorlar. Hayrola telefonlarınızı mı açmıyor Göztepe tarafı? İnsanlar sizden bilgilendirme bekliyor. Niye yapmadınız? Ama ne var? Bir yazalım bir şey. İşte Furkan'ı yalanlayalım. Mesela. Ne Furkan'mış ya? Furkan'ı yalanlayalım. Atalım ortaya bir laf. Nasılsa insanlar unutuyor. Ben unutmam. Sekreter değilim. Ama unutmam. Bakın unutmadım. Soruyorum şimdi. İnsanları bilgilendirecektiniz. Kaynaklarınız telefonumu açmadı. Ya da siz mi bir laf atalım ortaya da sonrası ne olursa olsun diyerek üzerine mi düşmediniz konunun, çok merak ediyorum. Dediğim gibi Göztepe e, Şahin konusuyla alakalı önünüze en kısa zaman içerisinde somut bir delil koyacağım. Yani biz de burada eğlenmiyoruz. Emek veriyorum. Emeğime kimseye laf ettirmem. Onun haricinde Ertuğrul Şenlikoğlu'nu sormuşsunuz. Ee, Ertuğrul'la alakalı şu an belirli bir durum yok. Yani e, netleşen bir durum yok. Ama her an her şey olabilir. Yani şey olur. O zaman Ertuğrul'la alakalı durumu haberleştiririz. Ama şu an itibariyle, yani şu an saat kaç? Ben videoyu çekerken saat yedi buçuk. Yaklaşık bir saat önce sordum. Herhangi bir durum yoktu. Ertuğrul'a sormadım bu arada. <laughs> Merak ediyorsanız eğer. Yani şey var. Bir algı var. Oyuncularla görüşüyor falan, yok öyle bir şey. Evet, hepsini çok seviyorum. Hepsi, çoğunun da numarası var ama görüşmüyorum. Ee, oyuncudan alınan haber en tehlikelisidir bu arada. Bilmeyenler için söylüyorum. Oyuncudan alınan haber çok tehlikelidir. İstediği gibi yönlendirir sizi. O yüzden oyuncudan haber almak her an patlatabilir. En korktuğum şeylerden bir tanesi ki bu transfer dönemine çok güzel girdik. En son e, Beşiktaş Ndidi haberini verdik. Önemli isimler destek oldular. İşte sahip çıktılar yaptığımız habere. E, başta Levent abi olmak üzere Levent Ümiterol. Çok teşekkür ederim ona da buradan. Güzel haberler veriyoruz. E, gündemi yoğun bir şekilde takip ediyoruz. E, ve iyi işler yapmaya çalışıyoruz. Daha da iyi, daha da iyi işler yapmaya çalışacağız. Amacımız bu. Ama bunun yanında bir yandan Giresunspor'u bu kadar yoğun takip ederken böyle bu kadar komik şeylere hiç gerek yok. Dediğim gibi bu kazanabileceğiniz bir yarış değil. Ben kimseyle yarış içerisinde olmak da istemiyorum açıkçası. Hiç benim için önemli değil. Eğer o kelimeleri kullanmasaydın yaptığın haberi de yalanlamayacaktım. İlgilenmeyecektim. Söz mevzu bahis o iki kulüpten en az ikişer kişinin numarası vardı. Hiç kimseyi aramadım. Bekledim. on gün bekledim. iki haftaya yakın bekledim. üç hafta bekledim nereden baksanız. Yapmayacağım dedim. Ama konuşulan kelimelerin biraz sınırı olsun. O kadar da değil. Ben de babanın oğlu değilim yani senin. Onu söyleyeyim. Bu kadar küçük şeylere gerek yok.
Çok güzel söylemişsin. Herkes kendi işini yapsın. Evet, herkes kendi işini yapsın. Herkes kendi kendi aldığı haberi yazsın. Değil mi? Herkes kendi aldığı haberi yazsın. Nihayetinde Giresunspor için yazıp çizen, kafa yoran, ya ne olacak bu Giresunspor'un hali diye düşünen insanlarız. Ee, bu da bizi ortak bir paydada buluşturur. O yüzden bizim insanımız da biraz kaos seviyor ya. Hani hiç kimseye mal vermeye gerek yok. Hiç kimseyle de rekabet ettiğimiz yok. Ben kendimle rekabet ediyorum ve e, güzel de yarışırım yani. Güzel hırpalıyorum kendimi. E, daha iyisi olacak. En azından e, transfer tahtasını bir açabilirsek yani bu mesela güzel bir unsurdur. Değil mi? Bunun haberini yapmış olmak Giresunspor için uzun yıllar sonra ilk defa bu kadar güzel bir haber vermiş olmak mesela güzel bir şeydir. Umarım bazı şeyler de bize nasip olur. İnsanları bilgilendirmek açısından. Diyelim. Burada da kapatalım. Bekliyoruz. Yani sadece bekliyoruz. Yaptığımız hiçbir şey yok. Ee, soruyorsunuz, çok merak ediyorsunuz biliyorum. Ama e, şu noktada bir şey konuşmak hala doğru değil. Ama evet, herkesin sabrı taşmak üzere. O yüzden soranlara da hak vermiyor değilim. Biz de aynı sizin gibi bekliyoruz arkadaşlar. Olumlu bir gelişme olmasını diyelim ve şimdilik kapatalım. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.